Devrem. Hayırdır, neyin var?
Yok bir şey. Öyle düşünüyorum.
Neyi düşünüyordun? Yasemin'i mi?
Girme yine o konuya Devrem.
Cengo. Böyle içine ata ata nereye kadar kardeşim? Anlat. Siz niye ayrılmıştınız Yasemin'le?
Dedim ya sana Devrem. Ne olduysa o 7 aylık görevde oldu diye. Annesi trafik kazasında vefat etti. Yanında olamadım. Dağın başı, rakım bilmem kaç, telefon çekmiyor. Tek bir mesaj bile atamadım ben kıza.
E olsun Devrem. Seni tanıyan, seven birisi imkanın olsa yanında olacağını bilir. Aksi mümkün değil ki.
Olmuyor işte Devrem. 7 ay yüzünü göremedim kız. Ne acısında yanında oldum, ne sevincinde.
Sitem mi etti?
Keşke etseydi. Konuşmadı hiç.
Ne oldu?
Bedenen yanımdaydı ama ruhu yanımda değildi. Atalar haklı usta. Gözden ırak olan, gönülden de ırak oluyormuş. Adım adım her gün yabancılaştık birbirimize. Hayat boşluk kaldırmıyor Devrem.
Sen ayrıldın değil mi?
Nasıl da biliyorum vallahi. Uzun uzun düşündüm sonra. Cengo dedim. Sen bu yolun yolcususun. Biletini de tek gidiş kesmişler. Kızı bu cendereye sokmak olmaz.
Vay benim Devrem. Sen neler çekmişsin be. İnsan hiç mi anlatmaz derdini?
Derdimizi dert edinen dostlarımız var. Çok şükür.